Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün bağımızdayız. Şöyle bir dolaşmaya geldik bağımızın son durumunu. Şöyle bir bakalım dedik. Bağımızın son durumu böyle arkadaşlar. Üzümler artık bayağı irildi. Yaprak toplanacak önümüzde. Bugün cuma, cumartesi, pazar, salı, pazartesi, salı 4-5 gün sonra bir yaprak daha toplayacağız. İnşallah. Ondan sonra bakalım şartlar ne gösteriyor, ne ediyor. Ona göre devam edip etmeyeceğimize bakacağız. Semizotu çok arkadaşlar. Biraz semizotu alalım dedik kahvaltıya. Çok güzel semizotu var. Lezzetli oluyor arkadaşlar. Gerek yoğurtlusu gerekse şöyle göstereyim bakın. Semizotlarını görüyorsunuz değil mi? Gerek kavurması gerekse çiğ çiğ yoğurtlusu, her türlüsü oluyor bu semizotunun arkadaşlar. Yani çok sağlıklı bir sebze. Şöyle biraz alalım. Şimdi bunu kahvaltıda veya işte akşam kavurup yiyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Ben seviyorum kendi adıma. Sevmeyenler de olabilir tabii. Onlara da saygı duyuyoruz. Bağımızın ucunda yapraklar olmuş. Yalnız bu yıl işte dediğimiz gibi arkadaşlar yani kurak gidiyor havalar. Bu kurak gitmesinin sonucu haliyle bitki yeteri kadar topraktan sıvı alamıyor, kuruyor. Bundan dolayı gelişim şey demiyor, sağlayamıyor. Şöyle güzel bir yağmur yağsaydı yani. Şimdi şöyle bana diyorsunuz, bir yağıyor çok diyorsunuz diyeceksiniz. Şimdi de yağmur istiyorsunuz diyeceksiniz. Arkadaşlar işte mevsimlerin dengesizliği artık ne diyelim. Şu da erkenci üzüm galiba arkadaşlar. Tarsus üzümüne benziyor bakın. Gerçi narinci de olabilir. Yani öyle. Şimdi sürekli yağınca yani şimdi 10-15 gün sürekli kapalı oluyor hava. Sürekli yağınca mantar hastalıkları ortaya çıkıyor.
Sıcaklıklar da yüksek. Ondan dolayı sıkıntı oluyor. Halbuki şöyle güzel birkaç gün yağıp hava açtıktan sonra açınca o yağmurun etkisiyle o nemle bağ hızlı bir şekilde gelişebiliyor. Bahsettiğim buydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben şey dedim, gideceğiz. Ot ilacı vuracağız diğer bağımıza. Onun için görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.